Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir değişik bir oyunla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte bir mobil oyunla daha karşınızdayız ve burada Epic Battle Simulator diye bir oyun oynayacağız. Burada bir baltalı adam ve kılıçlı adam savaşıyor. Savaş bitmiş herhalde. Bir level diyelim. Burada bir levelden başlayalım. Oyunu ben biraz biliyorum. Bakın sağda üç yüz liramız var. Solda da askerler var. Şuraya altı doğru bir koyalım. Uf, yüz elli liraya bunları en son bakarız. E, biraz şu fighterlardan koyalım köşelere o zaman. E, iki tane spear. Oh, bir tane Viking. Bir tane tabanca değil, bir dakika. Bir tane okçu. Bir tane daha fighter. Başlayalım. Aa, kırmızılar rakip galiba. Aynen, maviler biziz. Boom. Of. Viking çok güçlü. Okçu. Burada ne oluyor? Tamam. Oo, bizim asker yumruğu koydu. Şu Viking çok güçlü, şu aralarında olan. Bakın arkadan vurmaya çalışıyor. Okçu vursana şunu. Vur. Okçu. Oo, onu mu vurdun? Şunu vurdu okçu. Güzel. Uf. Ve o bitti. Arkadaşlar hep reklam çıkıyor bu oyunlarda. Arkadaşlar şimdi continue. Şu Vikingler çok güzelmiş. Bunlardan bir üç tane koyalım. Altı geldiğimizde gladyatör mü? Dur, knight var. Aa, kalkan. Şöyle yok. Bir tane kalkan koyalım. Arkasında bir spear. Şöyle. Bir tane de fighter yapsak iyi oldu. Aa. Aa, bunlar çok güçlüydü herhalde. Bir dakika. Yok. Ya bunlar çok güçsüzmüş. Sırlar. O yandan destek geldi ama bunlar en güçsüzleri. Vikingler ağlattı fighterları. Bölüm çok kısa sürdü. Güzel. İnşallah reklam gelmez. Güzel. Şimdi ee, üçüncü level'a geçtik. Şöyle arkadan iki tane bir ninja. Aha, Türk askeri komando. Arkaya şunları koyalım. Bir tane de şu sarılardan koyalım. Oo, okçular ve sarı adamlar.
Ana. Aha. <laughs> Çok güzel. Komandolara bak. Hayır. Lan şu okçular var ya. Bir dakika. Siz, siz sıkın. Bunları öldüremezse her şey size kalacak. Ama öldürdüler kesinlikle. Ay ben. Hemen level dört diyor. Biraz da altı inelim. Oo, atlı adamlar sağda solda. Bir tane daha at var. Son yüz lira. Bir tane gladyatör. Ve bir tane şu fighter'dan koyalım. Oo. Belki yenemeyebiliriz. O, o atların elinde bıçak var. Bunlar fırlatıyor. Kahverengi atlar fırlatıyor. Bu değişik renkli atlar bıçakla kesiyor şöyle yandan. Gladyatör hadi. Boom boom boom. Aga be, fighter'ımız öldü. <laughs> Bizim fighter mıydı tam göremedim ama. Şimdi biraz daha alt indiğimizde uf, balista, balista falan var. E, bombacı mı bunlar? Evet. Bir tane de barbarımız var. Uf, bunlar çok tehlikeli, okçular falan. E siz ne yapıyorsunuz? Ne? Oo, bunlar birleşik alan da çok iyi olur yani, herkes toplu bir alana attıklarında. Sen kimsin bizim adama saldırıyor lan? Vaa, Allah'ım bombacı gücü. Arkadaşlar daha demin bir level atladım. Ee, orada videoyu açamamışım. Yani videoyu açamadığım için de göremedim. Yani siz göremediniz. Şimdi oyuna devam ediyoruz. yedinci levele geldik. En alta indiğimizde devler var iki tane. Bir tane dev. Bir tane de dev buraya. Ay şu devden. Ve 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 arkaya şöyle samuray. Önüne de bir tane dinamitçi mi? Bir tane de seni koyalım fighter. Aa, okçular falan var. Dinamitçi. Uf. Bu da çok iyi. Aha devler. Boom. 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 Uy, devler çok güzel. Aha devimizi kesti. What? Dev ölmeyecek.
Arkadaşlar oyunda e, şuradan bir çıkış diyelim. Custom dediğimizde e, buradan kendi aramızda savaş yapabiliyormuşuz. Bakın sağ üstte haritaları değiştirebiliyoruz üstte tıklayarak. Ben bir lavlı harita yapayım. Yukarıdan kırmızı takıma full çekiçli. Arkada bir tane oldu. Bir dakika. Bu takıma da full viking koyalım. Hangisi güçlüymüş? Bakalım. Burada bir kapışma başladı. Galiba Vikingler ağızlarını burunlarını kıracak. Of. Ay, ben Vikingler şu an çok fazla öndeler. Belli oldu gibi kazanacağınız çıkış diyelim. Burada da online var. Gerçek insanlarla yapıyoruz. Adımızı Yiğit yapalım. Yiğit oldu. Aa, yukarıda saniyemiz var. beş bin paramız var. Jude, ooo, karşı takım ne koyduğunu görebiliyoruz. Demek oraları full onlardan koyarsın. Ee, ben de onları tüfekli koyarım. Tüfekler iyi iş görür. Da şöyle bir şey yapacağım. Öne iki tane şunlardan ne koyuyorsun? Full uzaktan. Ben de full böyle yaparım koçum. Yasak mı? Hihihihi. Arkadan şöyle dinamitçiler gelsin. Ortalarına iki tane Viking. Ninja. <gasps> O ne mor? Epiklerdi herhalde. Aynen. Sen görürsün arkaya biraz gladyatör. Arkadan da at. Son iki yüz seksen para. Çocuk pro. Bir tane Giant, bir tane de katapult. Ben hazırım, go. O da hazır, başladı. Oo, savaş başladı. Bu ne? Hile ama ya. Çok güçlü. Bizim dev geliyor. Uuu, tüfekçiler burada fena avlamış gibi. O bizim takım ata çok iyi gidiyor, bizim takımın atağı. Baksanıza oradan bizim birkaç adamımız oyaladı. Sıra ninjalarda biraz oyaladı. Sıra devde çok az oyaladı. E, sıra tüfekçiler ve okçularda.
Ay yenildik. Yok. Oo, biz kazandık. Tamam, bu kadar yeter. Şurada epic dediğimizde of on iki bin herhalde. Aynen ya. Herhalde değil, on iki bin. Ya çok güçlü. Adamın aldı burada on iki bin. Of, bu da on iki bin. Bir on altı bin. Yuh. Ejderha. Oha, bir tane daha ejderha yirmi bin. Tamam. E, levels dediğimizde onuncu levele bir gelelim burada biz ilerleyerek. Aa, elli lira kaldılar. Ne ara? Bir tane tabancalı varmış. Onu koyalım. Tabanca. Piu. <laughs> Çok komik ya o oyun. Ne yapıyorsun? Uf. Ezdi seni koçum. Ne haber? Uf. Oha. Ate. Uf. Öyle bir şey niye şöyle masum adamı? Fena kavga arkadaşlar. Bizim tabancalı da ölmemiş. Hehe. Uf, onu da tabancayla kesti. Güzel. Hep reklam geliyor. Bunu birlikte izle. Arkadaşlar bayağı elmas kastığımızda onu alacağız biz kesin. Ee, arkadaşlar para sorunu yaşıyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar reklam izleyerek yetmiş beş T L aldık. Yani yetmiş beş lira daha aldık. Şimdi ee, bir tane bombacı. Şu barbar mı varmış? Evet, barbar. Berserker. Bu ne lan berserker? Akse yanlara bir tane samuray. Paramız şu ana kadar bitmişti. Allah'tan aldık yani. Bir tane de tabanca. Uf, savaş fena ama onlar yenecek yüzde seksen beş ihtimalle. Hayırlısı. Oha, bizimkinlere bak, çok güçlü çıktı, bizden ceyiz. Uf, Berserker ne yapıyorsun? Balta fırlatıyorsun acımasız. Tabancalı. Bomba atacak bu da. Bir tane de. At lan baltanı. Ah be, ıskaladı. Son anda bombacı vurdu. Son anda samuray vurdu. Güzel. Bu level de geçildi. Continue. Rahat. onuncu level. Bir dakika, kırmızıya almışlar.
Bakın kırmızı. Acaba niye? Uf, bayağı da para vermişler. Ben bunları bir taban ay e, tüfekçilerle bir yoklayayım. Neden bu kadar para? Oha! O on iki bin elmaslık. Of. Demek bundan bu kadar para verdiler. Oha, kaç tane tüfekçi sıktı ölmedi la. Ölümsüz mü lan bu? Çok zor geçiliyor. İşte artı yüz seksen lira aldık şimdi. Biraz daha güçlü yapacağız. Ortaya biraz dayanıklı adam koyacağım. Kalkanlı. Şöyle bir sar. Güzel. Arkaya tüfekleri koyuyorum. Ve üç tane de nin pardon. üç tane de ninja diyorum. Başlatıldı. Ve ilk önce tüfekliler ve ninjalar ölmeyecek. Siz biraz kalkanlılarla savaşın. Güzel. Kalkanlılar bayağı iyi oyaladı. Oo, maç bizde. Fena. Alevli malevli bir yerlere geldik. Şimdi arkadaşlar bu son levelimiz olsun. Bin lira var. Şimdi biraz yoklamak için bir dinamikçiler, arkaya dört tane mine tüfekçi, bir tane de senden koyalım bakalım nasıl. Önden bunu arkadan hop, iki tane okçu. Okey okey. E, dinamitçi okçuyu alacak, hatta ikisini birden alabilir. Üçünü birden alabilir. Oo, üçünü birden aldı. Bravo lan. Bravo lan. Bayağı yedik. Bayağı. Bu burada biraz izleyelim bu reklamı. E, reklam başlamıyor. Şans işte. Arkadaşlar son bir custom savaş merak ettim. Onu da yapıp videoyu bitireceğim. Ee, bir şunları bir koyayım kumandalı komanda. Kumand işte nasıl deniyor unuttum. Ve Knight'lar karşılaştıracağım. Bence komandalar. Komando yenecek. Çünkü daha hızlı atak yapıyorlar.
Of, cidden de komandolar yendi. Buradan da artı on elmas aldık, şans işte. <laughs> Şimdi neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bu sefer de Knight ve Axe savaşıyor. Videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bu tarz oyunların devamlı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.